Merhaba hanımlar, Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimin zürafasını da yaptım. Şöyle modelimden bir tane de yaptım. Küçücük bir tane. Şimdi şöyle zürafamı, bir tane zürafa yaptım. Zürafama geri dönüyorum. Zürafamın tam ortasına düğüm atıyorum hanımlar. Zürafamın tam ortasına düğümümü atıyorum. Şimdi buraya iki tane zürafa yapacağım. Aynı boyutta. Şöyle pırpırımın birini yaptım. Kısım kenara alayım. Bir tane daha pırpırımı yapıyorum. Şimdi şu baştaki pırpırıma ipimi uzatıyorum. Şimdi şöyle iğnemizle şu ipi şöyle alalım. Böyle bir görüntü bırakacağız burada. Şöyle. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Evet. Şimdi buradan 1, 2, 3. zürafama ipimi uzatıyorum. Ama ipimizi gevşek bırakacağız. Sıkmadan. Şöyle şunun gibi. Şöyle elimizle tutalım ve ipimizi sıkalım. Şöyle. Tekrar buraya zürafamı yapıyorum.
Zürafamın ortasına bir düğüm atıyorum. Tekrar buraya iki tane pırpır yapıyorum. Çok kolay, basit, yeni öğrenenler için ideal bir model. Benim modellerim hep yeni öğrenenler için basit, henüz daha ağır modellere başlamadım. Şöyle tekrar şu baştaki pırpırıma ipimi uzatıyorum. İğnemizle şuradan şöyle tutalım. Şu görüntüyü verelim buna. Tekrar buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Evet. 1, 2, 3. zürafamı ipimi uzatıyorum. Şöyle. Bir tane daha yapalım. Şimdi buraya bir zürafamı yapıyorum. Tekrar zürafamın üzerine düğüm atıyorum. Tam zürafamın ortasına. Zürafanın ortasına tam düğümü atıyorum. Şimdi buraya iki pırpır yapıyorum. Şöyle iki. Tekrar baştaki pırpırıma.
Şimdi buraya küçük pırpır yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3. zürafama ipimi uzatıyorum. Şöyle tutalım ipimizi. Şekil alsın diye şöyle. Evet hanımlar. Modelimin altı böyle gidiyor. Böyle devam ediyor. Şöyle hardal sarısıyla ben başlamak istiyorum. Şöyle ipimi şöyle bıraktım. İpim iğnemin altında olacak hanımlar. Şöyleydi herhalde. Şöyle. Şimdi buraya ben 3 tane pırpır yapacağım. İpimi biraz uzatayım. Şöyle şuraya 3 tane pırpır yapalım. 2, 3. 3 tane pırpır yaptım buraya. Şimdi ben bunu keseyim burada. Bu şu baştaki pırpırım ipi bölündüğü için öyle gözüküyor. Bunu biraz mesafe bırakarak kesiyorum. Diğer ipliğimizi kökünden keselim. Şimdi şu baştakini de ben yapmak istiyorum, hardal sarısını. Arasına başka renkler koyacağım. Şöyle ipimizi şöyle şu tarafta tutuyoruz hanımlar. İpim iğnemin altında olacak. Şöyle şöyle atıyorum.
Düğümümü attım. İpim şöyle şu tarafta kaldı. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapıyorum. İşte 3. 3 tane pırpır yaptım. Tekrardan bu ipimi biraz mesafe bırakarak kesiyorum. Diğer ipliğimi şöyle kökünden kesiyorum. İp artıkları gözükmesin. Şimdi ben diğerlerini de yapayım. Kamera arkasında kameramı açayım hanımlar. Evet hanımlar, bugünkü modelim de böyleydi. Beni abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeniyorsanız beğeni atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın hanımlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi yeşil kamerada sanki hardal sarısı gibi gözüküyor. Bu yeşil. Yeşil bu renge çok güzel oluyor hanımlar. Şöyle yapayım. Bugün de beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.